Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'ndan yepyeni muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Dizinin sevilen oyuncuları yani Poyraz ve Haziran karakterine hayat veren Alp Navruz ve e, Ayça Ayşin Turan'dan en güzel kamera arkası görüntüler ve yepyeni bölüm fotoğrafları aynı videoda bir araya toplandı. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.